Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde Almanca'da kullanılan önemli kelime ve fiilleri ele alıyoruz örnek cümlelerle. Bildiğiniz üzere yabancı dil öğrenirken kelime bilmenin, kelime dağarcığının önemi son derece büyüktür arkadaşlar. Eğer biz bu kelimeleri tuğlalara benzetirsek, bir binanın, bir evin tuğlalarına, tuğlalarınız olmadan binayı inşa etmeniz imkansızdır dedikten sonra ilk kelimemiz olan heute kelimesi ile başlıyoruz. Heute bugün demek. Heute ist ein schöner Tag. Heute ist ein schöner Tag. Bugün güzel bir gün. Heute bugün, gestern dün, vorgestern önceki gün, morgen yarın demek, übermorgen yarından sonraki gün, schön ise güzel demek. Burada dikkat etmemiz gereken şey schöner'ın sonundaki er takısı der Tag dediğimiz günün article'ı, der article'ından kaynaklanıyor. Bu konuyu arkadaşlar A1 oynatma listesindeki sıfatlar videosunda çok detaylı ele almıştık. Vakti olan arkadaşlar o konuya bir göz atabilirler. İkinci kelimemiz dann. Dann sehen wir uns morgen. Dann sehen wir uns morgen. O zaman yarın görüşürüz. Görüldüğü üzere fiilimiz sehen fiili yine ikinci sırada. Dann kelimesi o zaman, o zaman anlamına geliyor. Sehen görmek, morgen yarın, büyük harfle, büyük baş harfiyle başladığında sabah anlamı çıkıyordu. Örneğin Guten Morgen'daki olduğu gibi, yani günaydın, hayırlı sabahlar derken ki M harfi büyük yazılır arkadaşlar. Uns biz demek. Wir ve uns birlikte kullanıldığında dönüşlü fiil olduğunu çıkarıyorduk hemen cümleden. Dann sehen wir uns morgen. Dann sehen wir uns morgen. O zaman yarın görüşürüz demiş olduk ve geldik sich kelimesine. Sich kelimesi arkadaşlar Almanca'da çok sıkça duyulan bir kelime. Bütün dönüşlü fiillerde sich kelimesi kullanılıyor. Anlamı kendini, kendini. Er hat sich verletzt. O kendini yaraladı. O kendini yaraladı. Yani kendi kendine yaraladı. Bir başkası itmedi, bir başkası sebep olmadı. Kendi kendini yaraladı. Verletzen, yaralanmak. Hat verletzt olarak kullanılıyor geçmiş zamanda. Evet, sich kelimesi refleksif Pronomen dediğimiz, yani dönüşlülük ön eki.
Mehr, mehr daha fazla, daha ziyade anlamlarına geliyor. Ich will mehr lernen. Daha fazla öğrenmek istiyorum. Ich will mehr lernen. Mehr daha fazla dedik. Lernen öğrenmek. Wollen fiili istemek anlamında. Dolayısıyla arkadaşlar wollen fiili ich öznesine göre çekilirken ich will olarak çekiliyor. Burada mehr kelimesine dikkat çekmek istiyorum. Mehr daha fazla demekti. Bunun tabii ki öncesi ve sonrası var. Bunu komparatif adlı videoda çok detaylı ele almıştık. Mehr daha fazla demek, viel Almanca'da çok anlamına geliyor. Am meisten en çok. Yani çok, daha çok, en çok. İşte bu sıralamaya dikkat ediyoruz. Bu şekilde kullanıldığında cümleleriniz çok daha güzel olacaktır. Viel, mehr, am meisten. Evet, örnek cümlelerle komparatif konu anlatımı adlı videomuzda bu konuyu bol örneklerle ele almıştık. Eğer bu konuyla ilgili, komparatif konusu ile ilgili eksikleriniz varsa ona bir göz atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıradaki kelimemiz dürfen kelimesi. Dürfen fiili Almanca'da modal verblerden bir tanesi, izinli olmak anlamında dürfen fiili. Du darfst hier nicht rauchen. Du darfst hier nicht rauchen. Nicht olumsuzluk ekiydi. Hier burada demek. Rauchen fiili sigara içmek anlamında. Sen burada sigara içemezsin. Yani yasak anlamı aslında var. Wollen fiili istemek, können fiili ebilmek, sollen fiili meli malı. Bunlar Almanca'da çok sıkça kullanılan modal verblerdi. Müssen fiili zorunda olmak, zorunluluk gerektiren bir fiildi arkadaşlar. Wollen, können, müssen, sollen, mögen. Mögen ise hoşlanmak anlamındaydı. Ve şimdi ise dürfen'i gördük. Dolayısıyla 6 tane modal verbi, modal fiiller konusunda, Almanca'da modal fiiller konusunda A1 oynatma listesinde bol örneklerle ele almıştık. Yine modal verbleri unutan arkadaşlar veya hatırlamak isteyen arkadaşlar o videomuza da göz atabilirler.
Dedikten sonra sıradaki fiilimiz gehen fiili. Gehen arkadaşlar gitmek demek. Gehen fiili gitmek. Ortadaki H harfi telaffuz videosunda, yani alfabe videosunda ele almıştık. Türkçedeki yeğen gibi, yiğit gibi kelimeleri konuşurken söylediğimiz yumuşak G gibi okunuyor. Yani H neredeyse okunmuyor. Gehen. Das Kino sinema demek. Wir gehen ins Kino. Biz sinemaya gidiyoruz. Burada in ve das, Kino'nun article olan das'ı birleştirdiğimizde kısaca ins olduğunu söylemiştik. Nach kelimesi daha sonra anlamı katıyordu. Sonra anlamı katıyordu cümleye. Nach der Arbeit, işten sonra. Nach der Arbeit gehe ich nach Hause. Evet, görüldüğü üzere cümlede bilerek iki tane nach kelimesi ekledim. Bir tanesi nach Hause, eve doğru, özel bir kalıptı bu. Das Haus, ev demek. Ama eve giderken hep nach Hause kalıbını kullanıyoruz. Ben evdeyim derken ise hep zu Hause kalıbını kullanıyoruz. Bu ev için çok özel bir durumdu. Evet, nach sonra demekti. Örneğin nach dem Essen derken yemekten sonra demiş oluyoruz. Veya okuldan sonra demek istersek nach der Schule. Nach der Schule, okuldan sonra demiş oluyoruz arkadaşlar. Veya moladan sonra demek istiyorsunuz. Nach der Pause. Moladan sonra. Dikkat ederseniz arkadaşlar article'lara göre kullanım değişiyor. Bunu ise datif alan fiiller konusunda datif videosunda cümlelerle genel tekrar videomuzda ele almıştık. Sogar, sogar wusste er das. Sogar wusste er das. O bile bunu biliyordu. Buradaki sogar bile, hatta anlamı katıyor cümleye. Sogar hatta, bile. Wissen bilmek. Das, buradaki das bu, şu, o anlamına gelen işaret bildiren bir kelimemiz. Er o demek. O bile. Sogar wusste er das. O bile bunu biliyordu. Evet, wissen fiiliyle cümleyi kurduk. Gelelim wissen fiiline. Kişi zamirlerimize göre ich wusste, Ben biliyordum. Du wusstest, sen biliyordun. Er, sie, es wusste, o biliyordu. Wir wussten, biz biliyorduk. Ihr wusstet, siz biliyordunuz. İki veya daha fazla kişi varsa karşımızda ihr diye hitap ediyorduk. Sie wussten, onlar biliyorlardı. Veya Sie wussten, kibar haliyle siz biliyordunuz. Bunlar wissen fiilinin Präteritum çekimiydi. Önemine binaen tablo halinde vermek istedim arkadaşlar. Dabei. Dabei de çok kullanılıyor cümle içerisinde. Er hat sein Handy dabei. O cep telefonu yanında. Kimin yanında? Onun, er öznesine göre çekimledik. Er hat sein Handy dabei. Er olduğu için, maskülün olduğu için arkadaşlar sein Handy dedik zaten. Eğer bu sie öznesi olsaydı cümlede Handy'nin artikeli das olduğu için, das Handy olduğu için ihr Handy diyecektik feminin olsaydı. Cep telefonu yanında. Er hat sein Handy dabei. Sıradaki kelimemiz hier. Hier ist dein Buch. Hier ist dein Buch. İşte kitabın burada. Dein Buch yani das Buch, artikelimiz das olduğu için dein Buch, der ve das artikelinde biliyorsunuz iyelik zamirlerinde mein, dein, sein olarak ilerliyordu. Das Buch kitap, die Bücher kitaplar çoğulu, dein Buch senin kitabın demekti. Evet, hier ist dein Buch. İşte kitabın burada. Buradaki ist arkadaşlar sein fiilinin üçüncü tekil şahsa göre çekimlenmiş hali, dır, dür anlamı katıyordu. İşte kitabın buradadır aslında anlamı veriyor. Ve geldik sıradaki kelimemize unter. Unter. Der Hund liegt unter dem Tisch. Der Hund yani köpek, liegt, liegen fiili bir şeyin uzanarak yerde durması, stehen fiili ise dik durmasıydı. Der Hund liegt unter dem Tisch. Masanın altında uzanıyor veya yatıyor anlamı katıyor cümleye. Unter bir edat arkadaşlar, yani prepozisyon. Bir de unten var. Unten aşağıya, aşağıda gibi anlamlara geliyor. Bu ise bir adverb yani zarf. Genellikle fiillerle kullanılır ama unter ise arkadaşlar genellikle isimlerle kullanılıyor ki bizim bu örneğimizde de der Tisch yani masa ile kullanıldı.
Die Katze ist unten im Keller. Kedi aşağıda, yani bodrumda, Keller'da. Evet arkadaşlar, bu liegen, stehen, stellen gibi fiilleri bu resimdeki videoda 10 dakikada özetlemiştik. Bunlar da birbirine karıştırılan fiiller, vakti olan arkadaşlar bir göz atabilirler. Geldik sıradaki kelimemize Wahl. Wahl. Ich habe keine andere Wahl. Başka bir seçeneğim yok. Eğer ich hatte keine andere Wahl deseydik başka seçeneğim yoktu. Dili geçmiş zaman yapmış olurduk hatte deseydik. Ama burada haben fiiliyle yaptık. Ich habe keine andere Wahl. Başka seçeneğim yok. Wählen arkadaşlar fiil hali seçmek. Die Wahl ise seçim, seçenek gibi anlamlara geliyor. İsim hali. Ama wählen artık bu bir fiil, sonu en'le bittiği için andere başka demek. Haben sahip olmaktı. Ich habe keine andere Wahl. Başka seçeneğim yok. Geldik önemli bir kelimeye Almanca'da seit. Seit den beri, dan beri anlamı katar cümleye. Ich lebe hier. Ben burada yaşıyorum. Ne zamandan beri? Seit drei Jahren. 3 yıldan beridir burada yaşıyorum. Buradaki seit bu anlamı veriyor. 3 yıldır, 3 yıldan beri burada yaşıyorum. Evet arkadaşlar, seit datif alan bir kelime. Leben fiili yaşamak, das Jahr yıl, die Jahre yıllar. Dolayısıyla bizim cümlemizde de en takısı aldı zaten. Seit drei Jahren. Neden en takısı aldı? Çünkü çoğul. Çoğul ve datif olunca şekildeki tabloda görüldüğü üzere arkadaşlar den eki alıyor. Die'ler den eki aldığı için burada da biz en takısını çoğul olduğu için, plural olduğu için sona eklemiş olduk. Hier ise burada demek. Evet, Wahl kelimesini nedense bir kez daha eklemişim videoya. Ich habe keine andere Wahl, başka seçeneğim yok demiş olduk. Wahl, die Wahl isim olan bir kelime, die Wahl seçenek, seçim ama wählen fiili seçmek anlamında, bir seçim yapmak anlamında. Seçimlerde de wählen kullanılır arkadaşlar.
Tabi buradaki seçmek kelimesi bevorzugen gibi iki seçenek, üç seçenek arasından bir seçmek değil. Burada direkt bir seçim yapmak arkadaşlar. İkisinin farkı cümle içerisinde çok bariz ortaya çıkar. Bevorzugen da bir şeyi tercih etmektir, seçmektir daha doğrusu. Ama wählen direkt seçim anlamında da kullanılıyor. Geldik und kelimesine. Und cümlede zaten iki cümleyi birbirine bağlayan önemli bir bağlaç ve bağlacı ve pozisyon null olarak geçiyor. Yani cümlenin ögelerinin yerini değiştirmiyor. Ich gehe ins Kino. Sinemaya gidiyorum. Und ve danach essen ve ardından yemek yiyorum. Ich gehe ins Kino und danach essen. Sinemaya giderim ve ardından yemek yerim. Veya sinemaya gidiyorum ve ardından yemek yiyorum. Danach ondan sonra anlamı katıyor cümleye. Evet, geldik oder. Oder da bir bağlaç. Möchtest du Tee oder Kaffee? Çay mı yoksa kahve mi istersin? Evet, o da ya da anlamı katıyor. Kahve ya da çay. Möchtest du Tee oder Kaffee? Kahve mi ya da çay mı istersin anlamı da çıkıyor. Möchten fiili istemek, wollen da istemekti ama möchten daha kibar bir anlam veriyordu. Geldik aber. Aber ama demek. Ich mag Schokolade. Ben çikolatadan hoşlanırım, severim. Aber ich esse sie nicht oft. Ama sık sık yemem. Ich esse sie nicht oft. Buradaki sie die Schokolade olduğu için, Schokolade'nin artikeli die olduğu için burada biz uzun uzadıya çikolatayı bir daha tekrar etmemek için kısaca çikolataya sie demiş olduk. Haben ise en çok kullanılan fiillerden, hem kendi anlamı itibariyle hem yardımcı fiil olarak kullanılması itibariyle çok önemli bir yere sahip. Haben fiili sahip olmak anlamında. Ich habe zwei Kinder. İki çocuğum var. Ich habe, ben sahibim, zwei Kinder. Das Kind çocuk demek, çoğulu die Kinder. Zwei zaten iki demekti. Heißen fiili adında olmak, adlandırılmak anlamında heißen. E ve I Almanca'da yan yana gelince I olarak seslendiriliyordu. Heißen. Oradaki Z harfi ise keskin iki tane S anlamında olarak seslendiriliyor.
Er heißt Nikolas. Onun adı Nikolas. Ich heiße benim adım. Du heißt senin adın. Ihr heißt sizin adınız. Sie heißen onların adları şeklinde çekimleniyor heißen fiili. Geldik sprechen fiiline, konuşmak. Düzensiz bir fiil bu da. Sprechen konuşmak, reden o da konuşmak, o belirli müşahhas bir konu hakkında, belirgin bir konu hakkında konuşmak anlamında. Sprechen ise İngilizce konuşmak, Almanca konuşmak şeklinde anlamlandırılıyor. Mit wem sprichst du? Kiminle konuşuyorsun? Mit datif alan bir prepozisyon. Çok önemli bir yere sahip Almanca'da. Der artikeli datifte dem olduğu için ve mit de her zaman datif olduğu için mit wem olarak kullandık. Mit wem sprichst du? Kimin ile konuşuyorsun? Burada ile anlamı katıyor. Türkçe'de ise biz bunu direkt kiminle olarak birleştiriyoruz. Fragen fiili soru sormak, fragen sormak anlamına geliyor. Warum fragst du mich? Neden bana soruyorsun? Aslında bizi en çok ters köşe yapan fiillerden bir tanesi bu. Çünkü Türkçe ile karşılaştırıldığında ismin i hali ve e hali birbirine karıştırılıyor. Geldik antworten, cevap vermek fiiline. Antworten cevap vermek anlamında. Die Antwort auf diese Frage ist sehr einfach. Bu sorunun cevabı çok kolay demiş olduk. Die Antwort auf diese Frage. Bu sorunun cevabı ist sehr einfach. Sehr oldukça anlamında. Einfach basit. Die Frage soru demek. Die Antwort ise cevap anlamında. Lesen fiili okumak Almanca'da çok kullanılan fiillerden bir tanesi. Bu da düzensiz bir fiil. Fiil çekiminde farklılıklar görülebiliyor. Er liest görüldüğü üzere er öznesine göre liest oldu. Er liest o okur jeden Abend her akşam vor dem Schlafengehen gece yatmaya gitmeden önce, yatmadan önce okuyor. Der Abend akşam, schlafen uyumak, gehen gitmek, vor önceden demek ve datif alan bir örnekti.
Lesen okumak anlamına gelirken vorlesen fiili ise birine sesli okumak. Başka birine, karşımızdaki birine veya birilerine sesli okumak anlamında vorlesen fiili. Ich liebe es, ben onu severim. Es dediğimiz için virgülden sonra açıklanacak bir şeylerin gelmesi gerekiyor. Ich liebe es, Märchen vorzulesen. Masal okumayı seviyorum. Peri masalları okumayı seviyorum. Evet, vorzulesen dedik ve Infinitiv zu ile cümleyi kurduk. Infinitiv zu ile cümle kurmak gerçekten çok basit. Video geçmişimizde A2 oynatma listesinde bu konuyla ilgili iki tane çok detaylı videomuz var. İhtiyacı olan arkadaşlara hatırlatmak istedim. Ve geldik lernen fiiline. Lernen fiili öğrenmek. Lernen fiili öğrenmek. Seit zwei Jahren. 2 yıldan beridir. Seit den beri, dan beri anlamı katıyordu. 2 yıldır Almanca öğreniyorum. Lerne ich Deutsch. Seit 2 Jahren lerne ich Deutsch. 2 yıldır Almanca öğreniyorum. Seit her zaman datif alır demiştik. Evet arkadaşlar, lernen fiili öğrenmek demiştik. Örnek cümlelere devam ediyoruz. Du lernst, sen öğreniyorsun. Jeden Tag, her gün, jeden Tag etwas Neues. Sen her gün yeni bir şey öğreniyorsun. Etwas bir şey demek. Jeden Tag her gün, der Tag olduğu için orada jeden Tag akuzatif olduğunu da görmüş olduk arkadaşlar. Kommen fiili gelmek, Almanca çok sık kullanılan bir fiil. Kommen fiili gelmek anlamında. Wann kommst du nach Hause? Wann ne zaman demek. Nach Hause bir kalıp idi. Eve giderken kullandığımız bir kalıp. Evdeyken zu Hause kalıbını kullanıyorduk. Wann kommst du nach Hause? Ne zaman eve geliyorsun? Kommen fiiline devam ediyoruz. Kommen fiili gelmek demiştik. Wann kommst du nach Hause dedik. Eve ne zaman geliyorsun? Şimdiki cümlemiz ise Kommen Sie bitte herein. Kommen Sie bitte herein. Buradaki fiilimiz tabii kommen fiilinden ziyade hereinkommen fiili, yani ayrılabilen bir fiil. Herein ön eki ayrılarak cümlenin sonuna gitti. Lütfen içeri girin.
Kommen fiili gelmek anlamında kullanılır dedik arkadaşlar. Ve bu cümleyle ilgili ich hoffe, dass du bald kommst. Umarım ki yakında gelirsin. Ya da yakında geleceğini umuyorum. Buradaki dass eceğini, acağını anlamı katıyordu dass'lı cümlelerde. Ich hoffe, dass du bald kommst. Kommen fiili gelmekti. Gehen fiili ise gitmek anlamında. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, wohin akuzatif gerektiren bir kelime olduğu için wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Wohin nereye, gehen ise gitmek anlamına gelen bir kelimeydi. Ve geldik yine çok kullanılan bir fiile arbeiten. Arbeiten çalışmak anlamında. Die Maschine arbeitet, makine çalışıyor. Nicht richtig, makine düzgün çalışmıyor. Buradaki nicht olumsuzluk kattığı için makinenin çalışmasının düzgün olmadığı anlamı katmış oldu. Die Maschine arbeitet nicht richtig. Arbeiten fiili çalışmak demiştik arkadaşlar. Arbeiten sonu enle biten kelimeler fiil olarak geçiyordu. Er arbeitet, o çalışır, gerne, severek, im Team. O ekip içinde çalışmaktan hoşlanır veya o ekip halinde çalışmayı sever. Er arbeitet gerne im Team. Arbeiten fiili çalışmak fiili idi ve bununla ilgili sıradaki cümlemize bakalım. Wie lange arbeitest du schon hier? Wie lange arbeitest du schon hier? Ne kadar süredir burada çalışıyorsun? Wie nasıl demek, lange uzun demek, schon zaten anlamı kattığı gibi bazen de modal particle anlamında da kullanılır. Hier ise burada demek. Arbeiten fiili çalışmak demiştik. Ich muss heute Überstunden arbeiten. Ich muss yani ben zorundayım. Heute bugün arbeiten. Ama nasıl arbeiten? Überstunden. Überstunden mesai demek. Bugün fazla mesai yapmak zorundayım.